Bana hiç yalan söyledin mi?
Arkadaş bana yalan söyledin mi diye soruyor çocuk. Defne ne olur bu sefer doğruyu söyle. Sude'den bir şey öğrenmiş ol ya. Doğruyu söyle ki Neriman'ın birazdan yapacağı Ocean's Eleven sahneleri bir işe yarasın.
Mesai çıkışı bütün binanın teknolojisini keseceğim.
Dikkat ettiniz mi? İki tane telefon koyuyor derginin arasına. Koriş'in vazifesi de bu demek ki. Bakın birazdan Mission Koriş diyecek. Yani çocukların telefonlarını arakladı ki odada kilitli kalınca kimseyi arayamasınlar anacığım.
Mission Korişt.
Ömer nasılmış?
Ömüş ömüş diye başımın etini yedim be. Yanıyor musun? Ne yapıyorsun kız?
Ömer?
Dikkat ettiniz mi? Kumruları Sinan'ın odasında bir araya getirmek zor olduğu için planı değiştirmişler. Koriş işe dahil oldu. Koriş'in odasında da kanepe var. Neden olmasın?
Kilitlenmiş.
Hayda!
Defne bağırma artık. Kaldık burada belli ki.
İz. Seviyor musun onu?
Yani bir şeyler bitince öyle oluyor demek ki.
Hı.
Dedim ya eski sevgili.
Ne olacağını tahmin bile edebiliyorum. Aa arkadaşlar, Neriman bu iki kumruyu bir araya getirmek için bu kadar uğraştıktan sonra gidip de bunların nikahının ertesinde Defne şimdi pılını pırtını topla git buradan derse sinir olurum, yemin ediyorum size. Aa, bu arada geçen bölümün sonunda olmaz ama sen yine de uyuma uyuma diyor ya Defne. Onu niye diyor buldum galiba. Bu kanepede sabaha karşı Ömer ya biraz uzansam olur mu diyor. Defne galiba ona cevap veriyor. Olur ama uyuma uyuma. Neden uyumasını istemiyor ki? He. Acaba diyorum ki birazdan elektrikler gelecek mi? Hı? Elektrikler gelir mi? Akıllı bina burası. Elektriklerin gelmesi lazım. Ya önümüzdeki bölümdeki tek romantik sahnenin bu fragmandan ibaret olmasından korkuyorum. Daha bilardo oynamaya gidecekler.
Biz de eski sevgiliyiz ama hiç öyle arkadaşça olamıyoruz. Sürekli didişip duruyoruz.
Bitince dedim. Bir şeyler bitince.
Biz bitmedik mi yani?
Bu arada Barış Arduç'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Kiralık Aşk yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geçmiş.